Şaka gibi ya. Baya baya yetimhanede mi kalıyor şimdi?
Evet, bunlarla. Ya kimse istememiş bunu, akrabaları falan. E bu da mecburen işte.
Yazık.
Defne yeter.
Ya yalan mı?
Hmm, abin kızdı vallahi.
Ya ne abisi be, sadece beş dakika büyük benden.
Ya Cemre'ler acayip zengin değil miydi?
Ya mal mısın kızım? İflas etmiş diyorum. Bir kuruşu bile yok kızın.
Şş, geldi.
Burası dolu.
Dolu mu?
Benim yanımda Merve oturuyor artık.
İzin verirsen.
Cemre gel yanıma otur.
Canım, bak yetimhane kızları şu tarafa. Değil mi abi? <laughs>
Cemre, gelsene. Sen nereye?
Ulan adam mısınız siz be? Ben sizin arkadaşlığınıza tüküreyim.
Allah Allah, biz mi suçlu olduk şimdi? Biz mi öldürdük abi annenizi babanızı? Biz mi bıraktık sizi yetimhaneye?
Kes lan. Bak seni döverim ha.
Songül. Boş ver.
Bu arada arkadaşlar biliyor muydunuz? Bazılarının annesi elinden tutup getiriyormuş yetimhaneye. Derler ya evlat olsa sevilmez diye. Öyle bir şey galiba.
Ulan ben seni gebertirim ha. Gebertirim seni. Arkadaşınla nasıl konuşuyorsun lan? Gebertirim ben seni be. Geber...
Abi şunlara bakar mısın ya?
Songül.
Niye kızıyorsun? Var öyle anneler. Doğru söylüyor.
Bak haksız değilim işte.
Ulan öldüreceğim seni be. Öldüreceğim seni. Geberteceğim. Öldüreceğim seni.
Bırakırsanız öldürür vallahi. Demedi demeyin.
Lan bırak! Bırakmıyorum lan. Bırakmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Öldürürüm seni. Öldürürüm. Anlıyor musun?
Alın, alın şunu.
Seni be gerizekalı.
Yeter!
Siz ikiniz doğru müdür beyin odasına.
Güney sakin ol.
Ne gülüyorsun lan?
Cemre başın sağ olsun.
Defne adına da özür dilerim.
Annen onu artık Nazan Hanım dememi istiyor.
Kafayı yemiş bunlar ya. Cemre. Biliyorsun değil mi ben her zaman senin yanındayım.
Ya ne oluyor ya? Sen acıyor musun bana? Bak Serkan, sakın bana bunu yapma. Sakın.
Ama Cemre. Biz arkadaş değil miyiz?
Bırak.
Cemre.
Serkan! Ne kadar acı çektiğini görmüyor musun? Rahat bırak onu.
Konuşmaya çalışıyordum. Eylül, ağladın mı sen?
Sana ne? İyilik meleği falan mı sanıyorsun sen kendini? Kızları böyle mi avutuyorsun?
Sordum sadece.
Sorma. O kızı da rahat bırak.
Eylül, Cemre benim eski arkadaşım.
Eski. Yetimhaneye düşünce eski mi oldu?
Ya o anlamda söylemedim. Hem sen niye benim üstüme bu kadar geliyorsun ki?
Ya siz bize iftira attınız.
Ben hiçbir şey söylemedim. Tamam mı? Yemin ederim ki hiçbir şey söylemedim.
Bu daha fena ya. Bir korkak gibi sussun.
Tamam. Sustum, haklısın. Ama ben senin sandığın kadar kötü birisi değilim. Beni tanıyınca anlayacaksın.
Seni tanımak istemiyorum. Senden de, o arkadaşlarından da nefret ediyorum. Niye takip ediyorsun sen beni?
Eylül, sınıfa gidiyorum. Ben de aynı sınıftayım değil mi?
İyi tamam.